Gece vardiyasında ondan fazla güvenlik var. Gündüz de 20'ye yakın. Kanka isterse 1 milyon tane güvenlik olsun. Ben güvenlikli sitede oturmam. İsterse 10 milyon tane güvenlik olsun sitede. Böyle kale gibi olsun. Oturmam. Valla. Müstakil apartman benim için çok daha güvenli. Valla bir gecekondu daha güvenlidir yani. İnan çok daha fazla güvenlidir yani. Çünkü içinde ne var bilemezsin. Hani gecekondunun içerisinde silahlı bir adam var mıdır, adamın emaneti var mıdır, yok mudur bilemezsin ama güvenliği bilirsin. Yani güvenlikli sitede bilirsin yani. Çünkü herkes güvenliğe güvendiği için pek böyle şeylere ihtiyaç duymaz. Daha elittirler, daha şeydirler. Teknik personelin olduğu sitede oturmam. Temizlikçinin olduğu sitede de oturmam. Yani bana deseler ki iç dizaynı aynı. Her şeyi aynı. İkisinde de kira yok. Aynı. Ücretsiz bir şekilde iki tane ev. Bir tanesi sitenin içerisinde güvenlikli, teknik personelli, temizlik görevlileri var. Diğerinde hiçbir şey yok. Ama aynı. Kalite aynı. Malzeme aynı. Her şey aynı. Abi ben bunu seçerim ya. Ben derim ki kardeşim ben güvenliksiz sitede oturmak istiyorum. Şerefsizim bunu yaparım. Şerefsizim yaparım. Vallahi bak. Oturmam. Yani bunun şu site farklıdır yok. Hepsi aynıdır yani. Sıkıntı baba. Hiçbir şey yapmazlarsa ananızın götüne bakarlar. <laughs> Söyleyeyim. <laughs> Yani sitede hiçbir sıkıntı olmazsa böyle kız kardeşiniz geçerken ulan şunu da bir sikkemine ya. Dayroğun Mehmet'in kızı bu he. Dayroğun bak TC'si de yazıyor bizim güvenlik şeyinde. O telefon numarasından ben onun Instagram'ını bulsam. Onu şöyle göte bak ya. Uf. En basiti bu. Hani en aklınıza gelebilecek en basit şeyi bu yani. Öyle söyleyeyim yani size. Bu en basiti. Daha nelerini gördüm. Neler duydum. Kardeşim ben gördüğümü söylüyorum ya. Yani ben hayal dünyasında yaşamıyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Ben 2011 yılından beri bu mesleği yapıyorum. Gördüğümü söylüyorum. Yani hepsini genellemiyorum abi. Tabii ki de muhteşem güvenlikler de var. Mesela yakışıklı güvenlik. Benim şahsen çalıştığım yerde müdür olsun isterim. TikTok çekmeyecekse şayet. Yani yanlış anlamayın, genelleme yapmıyorum ama %80 bu yönde yani. %80 bu yönde. 350 aidat veriyorum, ben onlar yerine sıkıyorum. Onlar sıkamazlar kanka. <laughs> Öyle bir yetki yok yani. Ya sen sanıyor musun ki Enes ben sitedeki güvenliğe aidat veriyorum da herkes işini çok güzel yapıyor. Vallahi billahi yapmıyor. Kardeşim bak yine genelleme yapmayayım. Neden teknik personelli sitede oturmam? Buna da bir örnek vereyim. Dairenizde bir şey bozulur. Yani aslında çok basittir ya. Yani lavabonuz tıkanır. Tamam mı? Lavabonuz tıkanır. Bir tane ince tel alırsınız. Demir böyle bir tel alırsınız ince. Onu böyle bastırırsanız içerideki meyve parçacıkları falan gider ve lavabonuz açılır. Değil mi? Maliyeti nedir yani? Yoktur maliyeti. Hepinizin evinde vardır ya ince uzun bir demir parçası bir şey bulursun illaki yani.
Onun için ben 120 dolar para alan teknik gördüm. Yok bilmem neyi değişecek. Sistemde sıkıntı var. Şöyle böyle diye. Veya hususi olarak gidip adamın cebinde para bitmiş. Adamın cebinde para yok. Teknik personel bu anlattığım. Daha önce işte bahşiş vermiş daire sakininin şartelini indirip daire sakini güvenliği arıyor bu durumda haliyle. Ya bizim elektrikler gitti, teknik gelsin baksın. Teknik gidiyor daire içine, ona bakıyor, buna bakıyor. Kaçak mı var? Yalandan 1-1,5 saat uğraşıyor daire içinde. Şöyle böyle yalandan bir tersiliyor. Şuradan işte elektrikli ışıklı şapkalar, telefon flaşları, tornavidalar. Allah Allah, bu prizde elektrik var mı yok mu, kontrol kalemleri. Alttan şartel indirmiş. Ondan sonra gidiyor üstünü başını böyle bir güzel bir kirletiyor. Tozun toprağın, ya sormayın bilmem ne valflerinde sıkıntı varmış. Adam ne anlayacak? Bilmem ne valflerinde sıkıntı varmış. Yaptım yaptım ama canım çıktı yapana kadar. İnşallah geldi elektriğiniz, bir sıkıntı yok. Çak. Ya Allah senden razı olsun, al şu 200 milyonu da cebine koy. İşte bu yüzden teknik personel listede <laughs> oturmam. Oturmam abi, yok. Gördüm ya. Ya bu gözler bunları gördü. Gördü yani. O yüzden yok. Abi o teknik personel bir gün bir hacker ile gelsemse. Öyle herkese yapmıyorlar, rahat ol sen Mustafa. Onlar yol kazabilirler. Parasız kalan teknikçi adamın para için yaptığı peçliği vol 1. Oturmam abi, oturmam. Ben yönetimin sitesinde de oturmam şahsen. Yani yönetimin olduğu sitede oturmam. Ben ne yöneticilerin para indirdiğini gördüm ya. Neler neler. Adam site yönetimine seçiliyor Focus'la. 3 ay sonra BMW ile <laughs> siteye giriyor. İlaçlama şirketi geliyor siteye. İlaç yani böcek haşere ilaçlama sistemi şeye geliyor. 2000 liraya anlaşmış. Dış çevrede şöyle fotoğraflar çekilecek ki sitenin, mesela örnek veriyorum. Bu tamamen sallıyorum. Ataşehir İskandinav sitesi ilaçlanmıştır diye böyle bir WhatsApp gruplarına böyle blok blok gönderiyorlar. Adamlar ilaçlama yaparken maskeli falan resimler. Fatura 10 bin lira verildi. Sitenin şu kadar parseline şöyle böyle böyle. Böyle. Adamlara verilen para 2000 lira sadece. 8 bin lira para cepte. Bunu yapmayan yok. Yapmayan yok bunu. Sen de diyorsun ki o iyi ilaçlama oldu. Güvenlik kameraları yenilendi. Vallahi yalan, billahi yalan. Güvenlik kamerası falan yenilenmedi lan, Letgo'dan alındı lan o. Lan Letgo'dan alındı. Belki 200 milyona. Güvenlik sistemi yenilendi. Kamera ağı genişletildi. Yeni DVR'lar takıldı. Letgo'dan alınmış 400 liraya kamerayla siteye bir şey. 6000 lira. Fatura. Güvenlik ağı yenilendi. Güvenlik ağı <laughs> yenilendi nedir amına?
Letgo'dan alınmış 400 liraya kamera. O da kim bilir hangi dönercinin dükkanından çıkma. Koyuyorlar bir noktaya. Hadi bakalım. Kimse de demiyor ya ne yaptınız hani yani. Hani ne güvenlik sistemi de ne yaptınız ama. Yatacak. Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. 8 bin lira para çok büyük bir para gibi görünüyor. Evet doğru, büyük bir para bizim için. Ama bu 8 bin lirayı 600 tane daireye böldüğünüzde kaç para yapıyor abi daire başına? Abi kaç para yapıyor? 130 lira mı? Ya da işte 13 lira mı? 13 lira mı yapar? Kimsenin umurunda olmaz. Daire başı 13 lira veya daire başı 100 lira. Şimdi orada oturan adamın geliri zaten 20 bin liranın üzerinde. Çünkü adamın kirası zaten 7 bin lira. 100 liranın 150 liranın hesabını yapar mı? Yapmaz. Yapmayınca da yiyorlar işte. Yiyorlar işte. Şimdi bunun yediğini gören güvenlik görevlisi işini düzgün yapar mı? Bunun yediğini gören teknik personel işini düzgün yapar mı? Bunun yediğini gören temizlik işini düzgün yapar mı? Muhasebe düzgün yapar mı? Yapmaz. Yapmıyorlar. Siz de habire aidatı kökleyip kökleyip duruyorlar. Bir de zam üstüne zam yapıyorlar. Yok şunu yaptık, yok bunu yaptık. Vallahi billahi bir sik yapmıyorlar. Size söylüyorum bak, sitede oturan insanlara söylüyorum. Eğer WhatsApp grubunuza veya işte oturduğunuz sitenin web sitesinde güncellemeler kısmında falan filan da şu yapıldı diyorsa gidin o yapılan şeyi inceleyin. Ha çok miskin değiştirir misiniz? Değiştiremezsiniz. Yönetim size kafayı takarsa habire ceza kitler. Yüksek sesten ceza kitler. Yanlış parktan ceza kitler. Öyle yetkileri de var çünkü. Siz keşke de ödersiniz. Ödemezseniz de mahkemeden alırlar yani. Sonuçta topluluk kuralları denen bir şey var yani. Kimse de göze batmak istemez. Ama ne yiyorlar biliyor musunuz size? İşte o yüzden oturmam. Oturmam. Bu gözler gördü kardeşim. 13 lira. Daire başı 13 lira. Bir adamın cebine girecek ekstra 8 bin lira paradan bahsediyorum size. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ayda iki tane böyle iş çıksa. Mesela güvenlik noktasının kapıları yapıldı yeniden. Veya işte site duvarları boyandı. Mesela. Diyorlar. Sonra bir mail. Ustaya 10 bin lira verildi. Hayır abi. Ustaya 2 bin lira para verildi. Kimse de sormuyor. Nerede hani 10 bin lira? Ustayı getirip soracak halleri yok. Sen gerçekten 10 bin lira mı aldın diye. Usta çıktı gitti. 2 binini aldı. Kime soracak? Usta gitti. Daire başı kaç para düşüyor? 6 lira. 7 lira. Ya bu ay aidat bizim 2,5 lira. 2506 lira vereceğiz. 6 lira nedir ya? Ama bir adamın cebine girecek olan 10 bin liradan bahsediyoruz amına koyayım. Nasıl bir para biliyor musunuz siz? Ayda iki tane böyle iş düşse zaten kendi aldığı aylık 10 bin lira maaşın haricinde iki tane düşse aylık gelir 30 bin lira. 30 bin lira.
İşte o yüzden oturmam. O sitede oturmam. Giderim müstakil apartmanda otururum. Neye harcandığını da bilirim. Aa bak bizim apartmanın güvenlik kamerası takılacak yarın öbür gün. Bizim şu an oturduğumuz apartmana. 300 lira vereceğim, kiradan düşecekmişim. Canım kurban ya. Yapacağım şey belli çünkü. 13 tane daireyiz hepi topu yani. Herkesin vereceği belli, alacağı belli, sistem belli. Hakikaten kılı kılına tutuyor yani. Yönetici belli. Tutuyor yani, adamın yapacağı iş tutuyor. Gelecek usta belli. Veririm, yaptırırım ya. Hem de kiradan düşeceğim. Zararım yok. Yani sonuçta apartman için önemli. O yüzden babalar size söylüyorum. Olur da bir gün böyle ya işte güvenlikli sitede oturayım. Bir de şimdi böyle şeyler de var. Ben mesela güvenlik haliyle güvenlik olarak çalıştığımda yeni evlenmek için adım atan çiftler gördüm. Mesela güvenlikli sitede oturmak bir akım olmaya başladı, size söyleyeyim. Yani güvenlikli sitede oturmak. Yeni nişanlılar, evlenecekler, ev bakıyorlar. Geldikleri yer Ataşehir bilmem ne işte götten sikilenler sitesi. Burada işte Beyazıt Öztürk'ün teyzesinin kızı oturuyormuş. Burada oturmak istiyorum. Bir de böyle şeyler başladı. Üzülüyorum ya. Siz çıldırmışsınız amına koyayım ya. Siz çıldırmışsınız yani. Ama bir de hani bir de böyle şeyler var hakikaten de. Zerrecan'ın dediği gibi. Kızartma yapamazsın. Evde ne bileyim böyle sigara içemezsin. Duman dedektörleri var. O duman dedektörlerinden birisini kapatırsan ceza yersin apartmandan. Yani kızartma yapamazsın. İstediğin yemeği yapamıyorsun. Ne bileyim işte evinde çocuk olması bile çok büyük bir sıkıntı ya. Düşünsenize ya. Alt katını, üst katınızda çocuk var. Çocuk ya, çocuğa ne yapabilirsin ki? Çocuk koşuyor. WhatsApp grubuna yazıyorlar hemen. Yetti artık. Yeter be. Bilmem ne. Komşuluk sıfır. Çünkü herkes aidat veriyor. Aa ses, hemen güvenliğe bir telefon. Ya yeter, bıktık. Ya çocuk çocuk. Ben ne yapayım? Gidip çocuğa kelepçe mi takayım? Çocuk koşar. Aa, benim yanımda 3 tane çocuğu var adamın. Gümbür gümbür ses. Ne yapabilirim ki? Aa Mihrimah büyüyor. Yarın öbür gün alt kattaki bana ne diyebilir ki? Çocuk. Ama oralarda işte bilemezler. Oralarda demezler ya çocuk diye. Niye? Aidat veriyorlar çünkü. Güvenlikli site. <laughs> Öyle. O yüzden oturmam. Anca aspiratörün altında içersin sigara. Büyük risk Niko. Büyük risk. Yani duman dedektörüne bir tane böyle duman parçası gitse bütün blok ne olur biliyor musun? Viu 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 viu. Ferit'in bir tane videosu vardı ya.
Dikkat dikkat. Bu bir yangın alarmıdır. Gene biri yemeğini ocakta unuttu amına koyayım.
Bak.
Bir de arada böyle bir
Biri yemeğini ocakta unuttu bak. Bak söylüyor aslında, biliyor. Bak.
kadın giriyor.
Oğlum acaba gerçekten yanıyor olabilir miyiz? Harbiden yanıyorsak, bina yanıyorsa harbiden.
Ve bu sesler hani saat fark etmeksizin yani. Gece 3, gece 4, sabaha karşı 5, 6'da bile apartmana zangır zangır veriyor. Çünkü duman dedektörüne duman gitmiş. Sistem otomatik olarak algılıyor. Yangın amına koyayım. <laughs> Anladın mı? O yüzden bu ses çıkıyor yani. Yani kendi evinde, oturduğun evde sigara içemiyorsun. İstediğin yemeği yapamıyorsun kardeşim. Bir kızartma yapamıyorsun. Yani yemeği ocakta 5 dakika unutsam ve bir parça duman çıksa yarrağı yedin. Yara apartman view view. Onu kapatsan ceza. Tabii. Çünkü sistemlerde şöyle bir şey var. Yangın alarmı sistemlerinde şöyle bir şey var. Biz gireriz ve sistemi yenile yaparız. Refresh deriz böyle. Duman dedektörlerinin hava alma şeyi vardır. Bazıları orayı poşetle falan kapatmaya çalışır böyle. Ya da çift taraflı bandı böyle şey yaparlar. O duman dedektörlerine poşet koyarlar. Eğer o duman dedektörünün içerisinde belli bir normal hava girmezse hemen güvenliğin ekranına düşüyor. Hemen güvenliğin ekranına düşüyor o şey. Yani. Ondan sonra ne oluyor? Hop, yönetime tutanak, ceza. Yok işte biz evde yoktuk, hava almamış. Ne demek evde yoktuk, hava almamış? Normal bir oksijeni belli seviyede alması gerekiyor o dedektörün çalışması için yani. Çalışmazsa da bize bildirim düşüyor. Diyor ki duman dedektörü çalışmıyor. Sistem diyor bunu. Duman dedektöründe arıza var diyor mesela. Çalışmıyor. Hemen oraya teknik yönlendiriyoruz. Alo, evde misiniz? Müsait misiniz? İşte salonunuzdaki duman dedektörü çalışmıyor. Teknik personel gelip yapması lazım diyor mesela. Mecburen yapması lazım. Öyle. Sıkıntı. Yani oturmam abi, yok. Rezillik ya. İnsanın kendi parasıyla rezil olmasının adıdır bu. Başka bir açıklaması var mı? Yok. Yani istemem abi, yok.